Eğitimci yazar Alper Kumtepe kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar cümlede anlam konusunu beraber ele alacağız. Evet, cümle, tümce bir duyguyu, bir düşünceyi, bir isteği bildiren sözcük ya da sözcük dizisine denmektedir. E, cümlede anlamda arkadaşlar değişik başlıklarımız var. Bunları tek tek ele alacağız. Birincisi tanım cümlesi. Bir kavramın ya da varlığın ne olduğunu bildiren cümlelerdir. Bu tür cümleler X nedir veya X kimdir sorusuna cevap e, aranmaktadır. Şiir duyguların ifade edilmesi e, cümlesinde e, şiir nedir sorusuna cevap veriyorsa bu bir tanım cümlesidir. Ahmet Haşim fecaati şairdir. Ahmet Haşim kimdir dediğimizde cevap veriyorsa arkadaşlar bu da yine bir tanım cümlesi grubuna girmektedir. Neden-sonuç cümlesi, neden-sonuç ilişkisinde yargı gerekçesiyle birlikte verilir. Kolay yolu iki cümleyi çünkü bağlacıyla bağlayabiliyorsan neden-sonuç ilişkisi vardır. Bu tip yargıları bulmak için yükleme neden ve niçin sorusu sorulabilir. Kar yağışından dolayı maç ertelendi. E, maçın ertelenmesi sonuç cümlesi. Neden maç ertelendi? Kar yağışı nedeniyle. Demek ki burada cevap aldığı için arkadaşlar kar yağışı bölümü neden cümlesi olmakta. Biz de bu tür cümleler arkadaşlar neden sonuç cümlesi demekteyiz. Örneklerimize bakalım. Bakımsızlıktan ev harabeye döndü. Neden? Bakımsızlıktan. Matbaanın kullanılmasıyla okuma yazma oranı arttı. Neden okuma yazma oranı arttı? Matbaanın kullanılması nedeniyle arkadaşlar. Hediye almadım diye bana darılmış. Neden? Hediye almadım diye. Burada arkadaşlar sorumuza cevap verdiği için biz bunlara neden sonuç cümlesi demekteyiz. Evet, diğer başlığımız arkadaşlar amaç sonuç cümlesi. Amaç sonuç cümlesinde yargı henüz gerçekleşmemiştir ve yargının amacı bellidir. Genellikle için edatıyla kurulur. Amaç sonuç cümlelerinde hangi amaçla, hangi maksatla soruları sorulabilir. Kilo vermek için spor yapıyor. Burada biz içini kaldırıp yerine amacıyla koyacağız. Bakalım şimdi. Kilo vermek amacıyla spor yapıyor. Evet, bu eylem daha gerçekleşmemiş, ileride gerçekleşecek ve yargının amacı belirtilmiş. Bu nedenle biz buna amaç sonuç cümlesi demekteyiz.
Niçin spor yapıyor? Kilo vermek için. Bu bizi birbirimize düşürmek maksadıyla söylenmiş bir sözdür. Niçin? Birbirimize düşürmek maksadıyla, amacıyla koyacağız. Yazar eleştirmene şirin görünmek maksadıyla, yine burada amacıyla dediğimizde anlamlı oluyor ve burada bir amaç cümlesi ve eylem daha gerçekleşmediği için biz bu tarz cümlelere amaç sonuç cümlesi demekteyiz. Uyarı, amaç sonuç cümlelerinin sebep sonuç cümlelerinden farkı amacın henüz gerçekleşmemiş ancak gerçekleşmesi planlanan hedeflenen olmasıdır. Burası önemli arkadaşlar. Bu mantıkla yola çıkarsak neden sonuç ve amaç sonuç cümlesini birbirine ayırmamız çok kolay. Koşul sonuç cümlesi herhangi bir olayın veya durumun gerçekleşme ya da gerçekleşmeme şartının başka bir olay veya durumaya, duruma bağlı olduğu cümlelerdir. Genellikle sase şart kipiyle yapılır. Temiz bir dünya istiyorsan yerlere çöp atma. Burada bir eylemin gerçekleşmesi başka bir eylemin şartına bağlanmış arkadaşlar. Temiz bir dünya istiyorsan koşul cümlesi, yerlere çöp atma sonuç cümlesi olmaktadır. Sanatçı yapıtında toplumu anlatırsa ölümsüzleşir. Evet, buradaki sağ seçimini mutlaka göreceğiz. Ölümsüzleşmenin koşulu arkadaşlar, sanatçının yapıtında toplumu anlatması. Akşam baban gelsin alışverişe çıkarız. Alışverişe çıkmasının şartı akşam babanın eve gelmesi. Her zaman sahte ekini aramayacağız arkadaşlar. Anlam bakımından da bunları ayırt edebiliriz. Müzik dinleyebilirsin ama sesini fazla açmayacaksın. Burada arkadaşlar müzik dinlemesi sonuç. Bunun koşulu ise arkadaşlar sesini fazla açmaması. Evet, diğer başlığımız öznel ve nesnel cümleler. Öznel yargı kişiden kişiye değişen, yorumlanan yargılardır. Nesnel yargılar ise kişiden kişiye değişmeyen, yorumlanmayan yargılardır. Şimdi örneklerimize bakalım. Ahmet Hamdi'nin romanlarını okurken içinde kayboluyorum adeta cümlesi öznel bir cümledir. Çünkü içinde kayboluyorum ifadesi öznel bir ifadedir ve kişiden kişiye değişmektedir. Ben romanların içinde kaybolmayabilirim yargısını kendimiz oluşturabiliriz ve böylelikle bunun öznel bir yargı olduğunu anlayabiliriz. Ahmet Hamdi romanlarında uzun cümleler, cümlelere sıklıkla yer verir cümlesi nesnel bir cümledir. Çünkü uzun cümlelere yer vermek kişiden kişiye değişmez ve biz bunu romandan okuduğumuzda <clears throat> anlayabiliriz.
Kocaeli tarihi ve doğal güzellikleriyle eşsiz bir şehrimizdir. Yine burada eşsiz kelimesi arkadaşlar öznellik katmıştır. Turizm gelirleri geçen yıla oranla yüzde beşlik bir artış göstermiştir. Burada yine sayısal bir veri kullandığı için kişiden kişiye değişmeyen bir yargı olduğu için arkadaşlar biz de buna nesnel yargı demekteyiz. Evet, duygu cümleleri hislerimizi ifade ettiğimiz cümlelerdir arkadaşlar. Varsayım cümleleri gerçekleşmemiş bir olayı gerçekmiş gibi kabul edip ona göre yorumlamaktır arkadaşlar. Evet, buradaki husus şu önemli husus şu arkadaşlar. Gerçekleşmemiş bir olayı gerçekmiş gibi kabul edeceğiz ve ona göre yorum yapacağız. Burada arkadaşlar tut ki, diyelim ki, farz et gibi kavramlara dikkat etmemiz gerekmektedir. Örneğimize bakalım. Diyelim ki vakitlerden bir Nisan akşamıdır. Burada arkadaşlar olmamış bir olay ama biz bunu olmuş gibi düşüneceğiz ve öyle yorum yapacağız. Azımsama ve küçümseme cümlesi arkadaşlar. Bunlar da çok sık çıkan başlıklarımız sınavlarda. Azımsama miktar olarak az bulma, küçümseme ise adından da anlaşılacağı üzere küçük görmektir. Örneklerimize bakalım şimdi. Aldığım maaş neye yetiyor ki cümlesi azımsama örneği olur. Çünkü maaşı yani parayı miktar bakımından az bulmaktır. Bu yazıyı dedem de yazar cümlesi küçümseme cümlesidir. Çünkü e, yazılan şiir küçük görülüyor, ona değer verilmiyor arkadaşlar. Biz de bunun küçümseme olduğunu rahatlıkla anlayabiliriz. Demek ki bir daha tekrar edelim. Azımsama cümle arkadaşlar miktar az bulma, küçük gör, küçümseme ise küçük görme, onu aşağılama olarak ele alınabilir. Çıkarım, bir yargıdan hareketle başka yargılara varma işine çıkarım diyoruz arkadaşlar. Gözleri şişmiş demek ki gece hiç uyumamış cümlesinde gözleri şişmiş yargısına hareketle gece hiç uyumadığını biz kendimiz çıkarımda bulunabiliriz. Aşamalı durum. Bunu bir merdivenin basamaklarından çıkmaya ve inmeye benzetebiliriz arkadaşlar. Hasta giderek iyileşiyor. Hastanın giderek iyileşmesi aşamalı bir durum örnektir. Eskiden ve yeni halini e, baz alarak e, bu cümleleri yorumlayabiliriz. E, önceki hali kötüymüş, şimdiki hali iyiymiş. Demek ki biz burada bir aşamalı durum olduğunu anlayabiliyoruz. Durumun iyiye veya daha kötü gittiğini algılamak mümkün arkadaşlar.
Yakınma, şikayet, bir durumdan duyulan rahatsızlığın başkalarına aktarıldığı ifade eden cümledir arkadaşlar. Ben hep oyun dışı, beni hep beni oyun dışı bırakıyorlar. Burada arkadaşlar e, şikayetin arkadaşlar başkalarına aktarma anlamı var burada. Ne kadar uyursam da o hep ne kadar uyarsam da o hep bildiğini okuyor arkadaşlar. Burada yine e, kişinin duymuş olduğu bir rahatsızlığı başka birine aktarması ele alınmıştır. E, sitem cümlesi arkadaşlar bir kimseye yaptığı bir hareketin veya söylediği sözün üzüntü, alınganlık, kırgınlık ve benzeri duygular uyandırdığını öfkelenmeden ifade etmektir. Bakın farkımız bu. Burada yakınma ve sitem arasındaki fark bu arkadaşlar. Şimdi e, yakınmada arkadaşlar duyulan rahatsızlığı başkasına ifade edeceğiz. Sitemde ise arkadaşlar e, yapılan hareketten duyan üzüntüyü arkadaşlar, kırgınlığı, alınganlığı öfkelenmeden e, direkt ifade edeceğiz. Örneğimize bakalım. Beni hep oyun dışı bırakıyorsun. Burada e, kişinin yapmış olduğu hareketten dolayı bir üzüntü gerçekleşmiş ve bunu öfkelenmeden ifade ediyoruz burada. Ne kadar uyarsam da sen hep bildiğini okuyorsun ve burada arkadaşlar ortama değil de direkt kişiye üzüntümüzü e, öfkelenmeden dile getirmekteyiz. Farkımız bu. Öneri tavsiye cümlesi. Bir sorunu çözmek üzere öne sürülen görüş, düşünce ve tekliflerin ifade edildiği cümlelerdir. Hava soğuyacak, kalın giyinsen iyi olur arkadaşlar. Burada yapsan iyi olur tarzındaki yaklaşımlar bizler için çok önemli. Temizliğe buradan başlarsan daha çok bitirirsin. Hani böyle yaparsan daha güzel olur, daha çabuk olur anlamında bizlere öneri ve tavsiyede bulunması var mı yok mu ona bakacağız. Evet, yadsıma, inkar etme arkadaşlar. Bir şey inkar etme, kabul etmeme anlamı taşır. Ee, söylenenlerin aksine ben kimsenin kalbini kırmam. Burada arkadaşlar e, olan bir şeyi kabul etmeme var, inkar etme var. Bunları ben mi söylemişim? Yani burada bunları ben söylemedim ve e, kabul etmiyorum anlamı taşıdığı için biz bunlara yadsıma, inkar etme anlamı diyoruz. Evet, ön yargı, peşin hükmü arkadaşlar. Bir kişi veya bir şeyle ilgili belirli şart, olay ve görüntülere dayanarak önce edinilmiş olumlu ve olumsuz yargılar ise arkadaşlar ön yargı ve peşin hüküm olarak e, ifade edilmektedir. Örneğimize bakalım. Bu çocuk hiçbir şey başaramaz. Burada arkadaşlar e, önceden e, edinilmiş olumlu ve olumsuz yargılar olması lazım. Şimdi buraya baktığımızda bu çocuk hiçbir şey başaramaz. Bunun geçmişe dayalı bir e, hükmü olduğu için arkadaşlar burada olumsuz bir önyargıdan bahsediyor.
E, bu çocuk her şeyi başardıysa arkadaşlar geçmiş yaşantısına bakarak onun gelecekte de başarılı olacağını vurguluyor. Burada ise ölümlü, olumlu bir e, önyargı var. Ama yine biz burada arkadaşlar e, gelecek hakkında hüküm verdiği için arkadaşlar biz bunlara peşin hüküm diyoruz. Çünkü gelecekte böyle bir şeyi başarıp başarmayacağını e, bilemiyoruz. Evet, pişmanlık cümlesi arkadaşlar bu da çok fazla çıkıyor sınavlarımızda. Yapılan bir şeyden duyulan üzüntüdür. Keşke ona bu kadar sert davranmasaydım. Yapılan bir şeyden, bakın burası çok önemli. Yapılan bir şeyden duyulan üzüntüdür arkadaşlar. O evi satmayacaktım. Satmış ve pişman olmuş arkadaşlar. Yapılan bir şeyden dolayı duyulan üzüntüye pişmanlık diyoruz. Burası çok önemli arkadaşlar. Geldik hayıflanma cümlesine. Burada ise bakın tekrar edelim burayı. Pişmanlık yapılan bir şeyden dolayı yapı, e, duyulan üzüntü. Hayıflanma yapılmayan şeyden, kaçırılan bir fırsattan dolayı doğan üzüntüdür. Keşke annemi dinleseydim, bu halde düşmezdim. Burada annesini dinlememiş, hayıflanmış. Yapsaydı pişman olacaktı. Yapmadığı için hayıflanma diyoruz. İş tekliflerini geri çevirmeseydim şimdi emekli olmuştum. Yapmamış ve pişman olmuş. O nedenle arkadaşlar hayıflanma. Yapılan bir şey için duyulan üzüntü pişmanlık. Yapılmayan bir şey için duyulan üzüntü arkadaşlar hayıflanma. Aradaki farkımız bu. Evet, içerik eserin neyi anlattığını, hangi konuyu ele aldığını ifade eden cümledir. Burada ne anlatıyor sorusunu soracağız ve ne anlatıyor sorusunu soracağız. Yazar son eserinde şehir hayatının karmaşasını ele almış. Neyi ele almış diye soracağız. Sağlıklı yaşamın püf noktalarını anlatıyor kitapta. Neyi anlatıyor arkadaşlar? Sağlıklı yaşamın püf noktalarını dediğimizde cevap aldığımız için biz bunlara içerik cümlesi demekteyiz. Evet, üslup cümlesi arkadaşlar eserde yazarın dili nasıl kullandığını, yani nasıl anlattığını, nasıl ele aldığını belirten cümledir. Yöresel söyleşilere sıkça yer vermiş. Burada yöresel söyleşiler eseri nasıl ele aldığını gösteriyor. Şair benzetmelerle adeta örmüş şiirini benzetmelerle e, kaleme almış şiirini arkadaşlar. Yazar bu romanında yalın ve sürükleyici bir anlatım. Burada arkadaşlar yine eserin nasıl e, anlatıldığını, sanatlar var mı yok mu, bilinmeyen kelime var mı yok mu, yöresel söyleşiler var mı gibi e, belli başlı anlatım tekniklerimiz var. E, bunlarla yazı kaleme alınmış mı onlara bakacağız arkadaşlar. İçerikte ne anlatıyor sorusunu soracağız. Üslupta nasıl anlatmış sorusunu soracağız arkadaşlar. Eleştiri.
Herhangi bir sanatçının veya yapıtın olumlu ve olumsuz yanlarını ortaya koymaktır. Eleştiri sadece yapıt ve sanatçı ilgili değil, her konuda olabilir. Yazar romanlarında kahramanları başarıyla konuşturmuş. Bakın burada olumlu bir eleştiri yapmış. Olay örgüsünde yapaylığa düşmekten kurtulamıyor. Burada ise arkadaşlar olumsuz bir yargı ele alınmış. Öz eleştiri, kişinin kendi davranışlarına yönelik ortaya koymuş olduğu olumsuz eleştirilerdir. Derslerime zamanında çalışmadığımdan sınav geceleri sabahlara kadar ders çalışmak zorunda kalırım. Burada kişinin kendisine ait bir değerlendirmesi söz konusu. Yaşadığım olayları sıcağı sıcağına yazam, yazmadığım için şimdi geçmişi hatırlarken olayları birbirine karıştırıyorum. Yine burada bir olumsuz eleştiri ele alınmış arkadaşlar. Geldik doğrudan anlatım arkadaşlar. Bir kişinin sözünü olduğu gibi aktarmaktır. Bu söz genelde tırnak içerisi içerisinde verilir. E, tırnak olmazsa arkadaşlar virgülle belirtmemiz lazım aktarma cümle olduğu için. Babam yanıma gel dedi. Burada söz yanıma gel. Bu cümle başkasına aktarıldığı için, bozulmadığı için arkadaşlar e, tırnakla gösterilmiş ayrıca. Biz bunun doğrudan anlatım olduğunu anlamaktayız. E, eseri zor şartlarda kaleme aldım dedi. Yine burada arkadaşlar e, kişinin sözü olduğu için tırnakla gösterilmiş ve bu bir cümleye ait bir kavram, alıntı cümle olmuş oldu. Yarın Ankara'ya gideceğim dedi. Burada tırnak yok ama cümle arkadaşlar şöyle gösterelim. E, virgülle bitirilmiş. Bakın şurada virgülden önce. İşte bu da yine cümlenin aktarma cümle olduğunu gösteriyor. Yani başka birinin aktarıldığını ifade ediyor. Biz bu tarz cümleleri arkadaşlar doğrudan anlatımlı cümle diyoruz. Ya tırnakla göstereceğiz ya da cümlenin sonunda virgülle bunu belirteceğiz arkadaşlar. Evet, dolaylı anlatım bir kişinin sözünü anlamını değiştirmeyecek şekilde kendi ifadelerimizle aktarmamızdır. Babam yanına yanına gitmemi istedi. Şimdi buraya baktığımızda şuraya kadar bakalım. Yanına gitmemi bir cümle mi arkadaşlar? Hayır, cümle daha bitmemiş. Virgül yok, tırnak yok. Biz buna dolaylı anlatım diyoruz. Mantığımız bu kadar basit. Eseri zor şartlarda kaleme almış. Burada kişiye ait bir söz yok arkadaşlar. Tırnak yok, virgül yok. Yarın Ankara'ya gidecekmiş arkadaşlar. Yine burada arkadaşlar bir kişiye ait söz olmak için biz bunlara dolaylı anlatım diyoruz. Şimdi bir tane örneğimizle beraber inceleyelim. Azra düzenli çalışarak kazandığını söyledi. Bakın buna düzenli çalışarak kazandığını bir cümle olmadığı için arkadaşlar biz buna dolaylı anlatım diyoruz. Azra düzenli çalışarak kazandım dedi. Bakın yine burada burası bir cümle şeklinde. Ayrıca tırnakla gösterilmiş arkadaşlar. Tırnak olmasaydı burada virgül olacaktı. Yine biz buna doğrudan anlatım cümle diyecektik.
Evet, karşılaştırma cümlesi arkadaşlar. İki varlık ya da kavram arasında benzerlik veya farklılıkların ortaya konulduğu cümlelerdir. Genellikle daha, en, kadar, gibi, ise gibi sözcükler ve den eki kullanılır arkadaşlar. Mehmet bu konuda daha tecrübelidir. Demek ki başka konuda daha az tecrübeli, bunda daha tecrübeli, ikisi arasında üstünlük bakımından bir karşılaştırma yapılmıştır. Bu binanın yapımında değişik bir mimari üslup kullanılmış arkadaşlar. Burada arkadaşlar farklılık belirtilmiş. Evet, tahmin, olasılık, ihtimal cümleleri, bunları ele alalım arkadaşlar. Bir şeyin görünüşe göre olacağının sanıldığı kesinlikten yoksun kişisel yargılardır arkadaşlar. Tahmin etme anlamında kullanıyoruz bunları. Hava soğudu, kar yağabilir. Burada ev yok, eve gitmiş olabilir. Burada yok, eve gitmiş olabilir. Bu ilaçlar hastayı iyileştirecek gibi arkadaşlar. Burada iyi olup olmadığını veya kar yağıp yağmayacağını veya eve gidip gitmediğini bilmiyoruz. Ama biz görünüşten yola çıkarak e, kişisel hüküm veriyoruz. İşte biz bunlara tahmin cümlesi demekteyiz arkadaşlar. Önyargı peşin hüküm cümlesi e, bir konu veya kavram hakkında önceden edindiğimiz olumlu ya da olumsuz yargılardır. Sen bu sınavı kazanamazsın. Önyargı arkadaşlar. Bizimle gelen, e, gelmeyeceğine eminim. Yine burada arkadaşlar önyargı cümlesi. Bu kitap çok satar. Satıp satmayacağını, satmayacağını bilmiyoruz. Önceden hüküm verdiğimiz için arkadaşlar biz bunlara önyargı cümlesi demekteyiz. Evet, e, cümle oluşturma arkadaşlar. Bu çok önemli. E, bu sene iki bin yirmi L G S'de böyle bir sorumuz vardı. E, denemelerde veya normal sınavda çok fazla bu tarz sorular karşımıza gelmekte. E, burada önemli husus şu arkadaşlar. Yapılacak iş öncelikle yüklemi belirlemek ve eğer kurallı bir cümle isteniyorsa yüklemi sona yerleştirmektir. Burası önemli. Yüklemi bulacağız ve cümlenin en sonuna yerleştireceğiz. Daha sonra varsa edat gruplarını, bağlaçları ve tamamları bulup uygun yerlere koyacağız. Şimdi burada e, önce sorumuzu okuyalım. Yukarıdaki sözcük ve sözcük gruplarıyla anlamlı bir cümle oluşturmak için sıralama nasıl olmalıdır? Şimdi burada e, kelime gruplarını, kelime okuyalım. Aynı şeyleri başkalarının düşüncelerini dinleyerek de okuyarak yapabiliriz. Nasıl öğreniyorsak. Şimdi çözümümüze bak, çözüme bakalım, beraber yapmaya çalışalım şimdi arkadaşlar. E, bu sözcükler anlamlı ve kurallı bir cümle oluşturmak istersek ilk önce yüklemi bulmalıyız. Şimdi baktığımızda arkadaşlar yüklem ne olmuş oluyor? Yapabiliriz. Demek ki yapabiliriz yüklem olduğu için en son cümle olması lazım. Demek ki ya beş olacak, yani ya A olacak arkadaşlar ya da C olacak. D ve B gitti.
Şöyle tekrar silelim şunları. Evet. Ya A olacak arkadaşlar ya da C olacak. Devam edelim şimdi. Seçeneklerdeki sıralamaya beş numara biten iki seçenek var. A ve C. Sözcükler arasında anlam dikkate alındığında C seçeneğinin sıralamasının daha uygun olduğunu görülür. Burada çok karıştırırsak arkadaşlar tek tek e, bulmuş olduğumuz şıkları eleme yoluyla e, biz bunları teyit edebiliriz. E, doğru sıralama şöyle arkadaşlar. Başkalarının düşüncelerini okuyarak nasıl öğreniyorsak aynı şeyleri dinleyerek de yapabiliriz. O zaman baktığımızda arkadaşlar cevabımız C şıkkı olmaktadır. Cümle tamamlama. Böyle sorularda yapacağımız ilk iş seçeneklerdeki sözcüklerin cümledeki boşlukları en kapsamlı ve kurallı şekilde tamamlanmasına dikkat etmektir. Bunun için de cümlede boş bırakılan yerlere söz dizimi kuralına uygunluk gösteren sözcükler konulmalıdır. Tamamlanacak veya tamam, tamam, tamamlanacak veya tamamlayacak cümleler ya da sözler arasına e, anlam ilişkisi doğru kurulmalıdır. Zaman ve kişi yönünden uyumlu olmalıdır. Cümleleri anlamca bağlamak için uygun bağlaçlar kullanılmalıdır. Anneme, anneme günü için bir nokta nokta aldım. Şimdi buraya baktığımızda arkadaşlar anneler gününde çocuklar annelerine hediye alırlar. Öyleyse bu boşluğa hediye sözcüğü getirilebilir. Mantık olarak e, bunları anlam ilişkisi bakımından değerlendirmek mümkün arkadaşlar. Cümlede illa sadece bir şey gelecek diye bir şey yok. Uygun bir kelime kelime grubu da gelebilir. Evet sevgili arkadaşlar, konumuz bu kadar. Diğer e, videomuzda e, cümle anlamla alakalı soru çözümüne devam edeceğiz. Videomuzu izledikten sonra videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Herkese başarılar diliyorum.